Beled suresi. Bunu yazın ne olur, aklınıza yazın, defterinize yazın ama aklınıza yazın. Beled suresini unutmayın. Bazı ayetler, bazı sureler unutulmamalı. Alnın ortasına. Ha, alın yazısı bu işte. Alın yazısını siz yazacaksınız, siz. Alın yazısı olarak yazın. Beled suresini mutlaka yazın. Gâşiye suresini yazın. Kur'an kainatı gösteren, insanı gösteren, tabiatı, doğayı gösteren bir parmak iken nasıl oldu da siz deveyi Kur'an'dan öğrenmeye, dağı Kur'an'dan öğrenmeye, yeri göğü Kur'an'dan öğrenmeye kalktınız? Gâşiye suresini yazın. Efendim Maun suresini yazın. Namaz eleştirisi. Anlatabiliyor muyum? Yani bazı ayetleri alnınızın ortasına yazın. Mesela iman eleştirisi yapan Bakara 93. ayeti mutlaka yazın. Size imanınız ne büyük fenalık işletiyor. Mesela o ayeti yazın. Siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Şu ayeti en üstte yazın. Sakın aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın. Müslim tam tanımını yapan Cin 14 ayetini yazın. Müslüman hakikati arayandır. Teharrav raşeda. Bulandır değil. Burada geleceğiz. Dolayısıyla bunları yazın ne olur. Ne muhteşemdir yahu. Tamam, Kur'an'ın hatırını gözetmiyoruz. Gözetmiyorsunuz. Tamam. Bu ayetlerin hatırını gözetin ya. Bu ilkeler bunlar. Bu ilkelerin içinde olduğu kitaba ben hayranım arkadaş. Kim ne derse desin. Kim kınarsa kınasın. Bu ilkeler çünkü insanlığın ilkeleri. İnsanlığı ayakta tutan ilkeler. İnsanın insana zulmetmesini engelleyen ilkeler. Dolayısıyla bu ilkeleri yaşamayan, yaşatmayan, hatta görmeyen, kör olan, anlamayan insanların Kur'an'ın sağından, solundan tarihsel olan bir takım olguların ve olayların içindeki o günle ilgili, o dönemle ilgili, muhataplarıyla ilgili, muhatapların içinden o olayın kahramanlarıyla ilgili bir takım o zaman için geçerli olan şeyleri alıp da bugüne getirip de onunla Kur'an'ı dövmesi nasıl bir insafsızlık, nasıl bir vicdansızlık? Yakaladığınız yerde öldürün. Seni mi diyor? Avrupalıyı yakaladığın yerde öldürme anlamına geliyor. Böyle bir şey mi? Böyle mi anlıyorsun? Hayır, alakası yok. Seni vatanından çıkaran, seni dininden dolayı öldürmeye kalkan, yok etmeye kalkan, soyunu kırmaya kalkan orada insanlar var. İsmi, cismi belli insanlar ve o zamanla sınırlı bir şey bu. Yani belli. Dolayısıyla işte ilkeler, ilkeler zaman üstüdür. İlkeler tarihsel olamaz. Onun için maksada gideriz. Kur'an'ın lafzından maksadına gideriz, amacına. Amacını tespit ederiz, o amacı alırız, bugüne getiririz. Bugüne. Dolayısıyla o maksat bugün içinde geçerli, yarın içinde geçerli.